Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki E Y T ne zaman çıkacak? AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Ali Akbaşoğlu, E Y T'liler ile ilgili yaptığı açıklamada, asgari ücretli kardeşlerimizin durumu ele alınacak, E Y T ile ilgili ne yapacağımızı da bu yıl açıklayacağız dedi. Bakan Bilgin de açıklama yapmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir televizyon programında E Y T ile ilgili şu açıklamayı yaptı. Emeklilik meselesi üç şarta bağlanmış. bir prim gün sayısını tamamlama, iki yıl, üçüncüsü yaş. Üçüncü şık sorun. Yaş şartını yerine getirmemiş olanlarla ilgili sorun. Yaş da bu işin şartlardan biri denilen bir anayasa kararı var. Prim ödeyecek insan sayısı ile emekli olacak insan sayısı arasında bir oran var. Türkiye'de bu rakam ikinin altına düştü. Düzenlemeler yapılırken bunlar dikkate alınmıştır. Emekliliğimizi planladığımız için bize haksızlık yapıldı diyorlar. Çalışma programı içinde var ama aşama aşama çözüyoruz dedi. Peki son gelişmeler nedir değerli izleyicilerimiz? Emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili çalışmalar hız kazandı. Geçtiğimiz haftalarda E Y T Federasyon ve Platform temsilcilerinden oluşan bir heyet, AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu ile M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay ile ayrı ayrı görüşerek sorunlarını iletti. Bu konuda her iki partinin de zaten çalışmaları bulunuyordu. Daha önce açıklama yapan Akbaşoğlu, üç bin altı yüz ek gösterge çalışmalarından sonra sıranın E Y T'ye geleceğini ve çalışmaların bu yıl tamamlanacağını söylemişti. Şimdi ise konuyla ilgili bir komisyon kurulması gündemde. Komisyon hem sorunu ortaya koyacak hem de taslak üzerinde çalışacak. Değerli izleyicilerimiz, e, kimlerin bu haktan yararlanacağı konusu netlik kazanacak ve böylece hak sahiplerinin sayısı da ortaya çıkmış olacak. Kapsamın belirlenmesinde öne çıkan tarih sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz oluyor. Bu tarihten önce sigortalı olmuş S S K'lılarda erkekler için yirmi beş, kadınlar için ise yirmi yılın geçmesi gerekiyor. Ayrıca işe giriş tarihine göre de beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş arasında prim ödenmesi gerekiyor. Bunları tamamlayıp yaş şartına takılanlar kapsamda sayılıyor. Bu arada üç bin altı yüz günü tamamlamış olanlar da kısmi emeklilik hakkını elde etmiş bulunuyor. Bağkur ve emekli sandığı kapsamında sigortalı olanlar ile farklı kurumlarda sigorta yaptırmış olanlar için ise ayrı hesaplar yapılıyor. yedi yıl içinde üç buçuk yıla bakılıyor.
E Y T kapsamının belirlenmesinden sonra emeklilik şartları için değişik formüller masaya gelecek. S S K'lılarda primi az olanlara kısmi emeklilik, yıl ve primi tamamlayanlara yaş şartı olmadan ya da elli yaş formülüyle emeklilik ile maaştan belli orandaki, belli oranda kesinti yapıldığı Finlandiya modeli bunlardan bazıları. Farklı kurumlarda çalışanlarda ise son yedi yıllık sigortalılık süresindeki üç buçuk yıla bakılıyor. Hangi kurumda fazla prim varsa o kurumdan emeklilik gerçekleşiyor değerli izleyicilerimiz. Bu konuda da gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.